Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yeminin günahını büyütmek. Her bir günahın kendine mahsus bir vebali var. Ama bazı günahlar farklı bir şekilde aynı günah büyüğün büyüğü olur. Nasıl? Buna ilgili Efendimiz hadisi ve an Cabir'in radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Men halefe ala minberi haza biyeminin athimetin tebevve'e mek'adehu minen nar. Ravahu Ahmed ve Ebu Davud ve Nesai ve Sahih İbn Hibban. Cabir Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Kim benim bu minberimde yalan yere asime yemin ederse cehennemdeki yerine hazırlanmış demektir. Normal yeminin vebali ayrıdır. Efendimizin minberi üzerine yemin, haksız yerde yemin etmek de onun vebali daha çok ağırdır. Bu hadisten çıkaran, çıkarılan hükümler. Bir, Resul-i Ekrem aleyhisselam minberinde yalan yere yemin edenin günahı çok büyüktür ve büyük günahların en çirkinidir. Çünkü hadis cehennemdeki yerine hazırlanmış demektir ifadesiyle böyle yemin eden kişiye cehennemi kendine vacip kılmış olur. Asime demek günahkar ifadesiyle de yeminin çok çirkin olduğuna işaret etmiştir. Bu ifade mecazdır. Çünkü günahkar olan yeminin kendisi değil, onun failidir. Yaptığı işin çok çirkin olmasından dolayı yemin günahkar kılınmıştır. Sonra böyle yemin edene cehennemdeki yerine hazırlanmış demektir ifadesiyle cehennemi vaat etmiştir. İbn-i Mace'de geçen ifade ise hazırlansın şeklindedir. Yani onun cehennemden başka kalacağı bir yeri yoktur. Çünkü hadis böyle yemin eden kişiye cehennemden başka kalacak bir yer göstermemiştir.
Bu da o kişinin orada ebedi kalacağını ifade eder. Ancak kesin deliller ise ebedi cehennem olmak, cehennemde kalması için cehennemde ebedi kalmanın sadece kafirlere mahsus olduğunu göstermektedir. Bu ne demektir? Yani uzun bir müddet orada kalması demektir. İkinci hüküm ise hadis yeminin edildiği yere göre pekişeceğine delalet etmektedir ki söz konusu yer burada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın minberidir. Yine edilen yemin ikindi namazı vakti gibi edildiği zamana göre de pekişir. Sanani ise hadisin bu meseleye delalet etmediği görüşündedir. Çünkü hadiste olan sadece Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın minberi üzerinde yalan yere yemin eden kişinin çok büyük bir günah işlemiş olduğudur. Bu, bu sonraki hadiste mesele hakkında daha çok açıklama yapılacaktır. Ala kulli hal, demek ki yani nasıl burada bir günah işlemek ayrıdır, Kabe'de işlemek ayrıdır. Aynı günah burada işlesen farklıdır, Kabe'de işlesen farklıdır, Medine Münevvere'de işlesen farklıdır. Dolayısıyla aynı günah normal günde işlesen yine farklıdır, Ramazan'da işlesen farklıdır, Kadir Gecesi'nden daha farklıdır. Onun için Cenab-ı Hak her türlü mekandan ve zamandan ve her türlü günahlardan ve Allah'ın Resulullah'ın hoşuna gitmeyen her türlü fiilden beni ve bütün ehli iman kardeşlerimi muhafaza eylesin ve bizi Allah'ın ve Resul'ün razı olduğu her fiili bize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.